Rastî ev demek tabii hevdîtinên me li gel desthilata demkî Şamê çêdibin. Gelek nîqaşê berfireh jî çêdibin. Tabii hemû hevdîtinên ku çêbûn yani wek encamê ku em bixwazin bi dest em bigirin pir derneketine pêş. Va demên dawiyê hinek hevdîtinên ku çêbûn hinek gav têne avêtin.
Bir süredir geçici Şam hükümeti iktidarı ile geniş ve detaylı görüşmelerimiz oluyor. Yapılan görüşmelerde elimizi güçlendiren sonuçlar şu ana kadar ortaya çıkmadı. Son dönemde gerçekleştirilen görüşmeler kapsamında kimi adımlar atılıyor. K S D'nin entegrasyonu, iç güvenlik güçlerinin, idari kurumların durumları, anayasa konusu ve Halep'e bağlı mahallelerin durumları da konuşulmaya devam ediyor.
Her wiha ji bo mijarên ku yani van mijarên hat
Bu konuların hepsi detaylı bir şekilde tartışıldı.
tabii çima heta niha hinek gav nedatine avêtin
Tabii neden on Mart Anlaşması'na ilişkin adımların atılmamasına dair de değerlendirmeler yapıldı.
sedemê vê gelek
Bu adımların atılmamasında en büyük pay geçici Şam hükümetinin durumuydu.
para mezin sedema wê
Onlar kendi tartışmalarında çok dar yaklaşıyorlar.
ew di nîqaşa
Tartışmalara açık değiller. İki taraf arasında bir anlaşmaya varılmasına ve makul seviyede taleplerde ortaklaşmaya hazır değiller.
lihevkirineke
Bu konuda oldukça kapalı davranıyorlar.
maqûl bi
Sadece kendi taleplerini üzerimize farz etmeye çalışıyorlar.
ne
Bu şekilde bir çözüm ortaya koyuyorlar.
tenê xwestin
Tek renk, tek hükümet konusunda bir çözüm dayatmasında bulunuyorlar.
bi vî şeklî çareserî gelek
Bu konuyu biz asla kabul etmedik. Yine bu konulara dış müdahaleler gerçekleşiyor.
carî nedate qebûlkirin.
Özellikle Türk Devleti'nin geçici Şam hükümetinin karar mekanizmalarına müdahaleleri yaşandı.
Her wiha mijarê
Bu konuda müdahalelerde de bulundu.
ku ew
Türk Devleti birçok kararı kendi çıkarına göre aldırma noktasında müdahalelerde bulundu.
gelekî bandor ya ku xwe nava rêya nava diyaloga
Bu diyaloğu kendi yöntemlerine göre sürdürmek istiyor. Türk Devleti kendi renginde bir çözüm modeli ortaya çıkartmak istiyor.
nêta rejîma Tirkiye ew e ku dixwaze çerçeva nêrînê xwe de rengekî ji çareseriyê weke di nava xwe de difikire çawa dixwaze pirsgirêka ber ve çareserî ew nava dixwaze wer di Rojava Sûriyê de jî rengekî ev hemû pirsgirêk navên nîqaş û diyalogê me Şamê.
Türk Devleti kendi içerisinde sorunu nasıl çözüme kavuşturmak istiyorsa, Kuzeydoğu Suriye'de de aynı yol yöntemleri kullanarak bir çözüm ortaya koymayı amaçlıyor. Bu konular geçici Şam hükümeti ile yaptığımız görüşmelerde hep sorun yaratıyordu. Fakat bu son dönemde kimi değişiklikler oldu. Bazı adımlar atıldı. Adımlar her ne kadar ağır olsa da atılmaya devam ediyor.
Lê bêguman vê dawiyê hinek guhertin çêbûn,
Bizim inancımız var. Özellikle A B D yetkilileri ve yine A B D Merkez Kuvvetler Komutanlığı görüşmeler yapmak için gidip geliyorlar, rol oynuyorlar.
hinek gav avêtin giran bin jî lê belê gav têne avêtin. Yek em bawer in girêdayî rola rola navbeynkara rêveberiya Niha tam di navberê rolekî de
Birçok Arap ülkesi ve uluslararası kurumlar kendi görüşlerini de aktararak Suriye'de herkesin katılımını sağlayacak bir geçiş süreci yaratmak istiyorlar. Bu durum adım atma noktasında elbette etkili oluyor.
her wiha raya giştî Sûrî, Erebî, navnetewî pêş vê derbarê de nêrîneke pêwîst tevlibûneke Sûrî berfireh çêdibe ji
Bu kapsamda tartışmalar ve toplantılar gerçekleştirilmeye devam ediyor. Yine K S D'nin entegrasyonu konuları da tartışıldı. K S D'nin üç tümen ve iki özel alay olarak kendini örgütlemesi ve Savunma Bakanlığı'na bağlanması ile bu güçler kendi bulundukları bölgelerin savunmasını üstlenecekler.
ya veguhêzî Vana hemû bandor dikin jî hinek gav niha vê Nîqaşên hinek civîn berdewam in û piştî ku nîqaşa ku wê artêşa Qesedê ku Qesed weke rengê lîwayên taybet rêxistin bibe girêdayî Wezareta Parastinê û ev hêz di herêma xwe de erka xwe
Bu güçler askeri olarak kalacaklar ve belki başka bir isim olur. Bu konular çok sorun değil. Mühim olan halklarının ve bölgelerinin savunmasını ve askeri güçlerin örgütlenmesi, disiplinli olması önemlidir. Bu güç Savunma Bakanlığı'na bağlı Ulusal Askeri Ordu olarak görev alacak. Bu askeri güç Suriye'nin tamamında sorumluluk üstlenecek.
û bimîne wek dişmekî eskerî dibe navê wê ne problem.
Bu genel konularda bir anlaşma sağlandı. Fakat halen tartışmalar devam ediyor.
Ya muhim parastina herêmê û xelkê herêmê û parastina ev hêzên leşkerî xwedî tecrübe, xwedî xwedî bandor, xwedî disiplîn ev hêz dibe bê parastin û ev hêz wê bibe beşek ji artêşa Sûrî yê niştimanî û bi vî rengî wê bikaribe roleke niştimanî Sûrî giştî bilîze. Li ser vê tabî di weke bêje di çerçeva giştî de hinek lihevkirin çêbûye lê feqet
Başka konularda halen anlaşmaya varmadık. Daha birçok toplantı gerçekleştirilecek.
gelek mijarên me
Bu toplantılarla iyi bir ittifak gerçekleştirileceğine inanıyoruz.
li hev nekirine. Wê civîn çêbibe em bikaribin vê derbarê bigihînin îtîfaqeke dawî heta niha em nikarin me îtîfaqeke
Henüz tamamıyla ittifak yaptık diyemeyiz. Yine iç güvenlik güçlerinin durumu da aynı şekilde tartışma konusudur. Bu süreç devam ediyor.
Her wiha ji bo
Son dönemde yapılan müdahaleler aramızdaki diyalog sürecini engelleyerek bozuyor.
hêzên asayîşê eynî nîqaş hîna kirin berdewam.
Yardımcı olmuyor. Halen bize karşı tehditler devam ediyor.
Eksî wêna ev mudaxileyên
İşte K S D geçici Şam hükümeti ordusuna katılmazsa savaş çıkacak sözleri var.
mijara diyaloga me Şamê ev mudaxile asteng
Suriye'nin durumu belirsiz olacak.
xira dike ne ku dibe alîkar.
Böyle şantaj dilini ve üslubunu kullanarak kimse sorunu çözemez.
Em mêze dikin her wext tehdîdê wan çêdibin.
Bu dil Suriye'de istikrar ve çözüme katkı sağlamaz.
Ji bo eger Qesedê tevli Sûriyê nebe nizam şer çêdibe nizanim rewşa Sûriyê bibe çi.
Bundan kaynaklı da Türk devleti siyasetini olumlu yönde Suriye'nin hizmetine sunmalı ve bu konularda engelleyici değil yapıcı olmalıdır.
Şantajeke wisa bi uslûb û şêwazekî bi vî şeklî diyalog nabe alîkar ji bo îstîqrar û çareseriyê herêmê de çêbibe.
Diyaloğa yardımcı olmalıdır. Sadece bir tarafı tutup diğer tarafı bırakmamalıdır. Bu şekilde diyalog doğru ve gerçekçi bir yol izleyemez.
Lewre ji bo wê em rejîma Tirkiyê divê helwesta xwe siyasetê xwe alîkar be ji bo diyalogê.
Bu müdahaleler yapılmamalıdır. Bu süreçte çeşitli adımların atılacağına inanıyoruz, umutluyuz. Bu kapsamda on Mart Anlaşması'nın yaşama geçirilmesi noktasında ısrarcıyız.
Ne ku tenê aliyekî bigire aliyekî berde. Bi vî şeklî jî ne mümkün e diyalog bi şekleke rast pêş Ji bo ev mudaxile zêde neyên çêkirin.
Bu kapsamda da kararlılığımız ve irademiz var. Ortaya çıkan sorunları diyalog yoluyla çözüme kavuşturabiliriz.
Yên dîtir ku em dibînin kî di vê pêvajoyê de wê hinek gav bêne avêtin. Em bi wê hêviyê de ne. Em çimkî em bi îsrar in bi rastî ku em peymana dehê Adarê em pêk bînin û biryara me heye, îrada me heye ji bo pêkanîna vêna û em hemû hêza xwe dixinin ku em bikanibin vê pirsgirêkê xwe bi rêyên diyalogê çareser bikin. Yani di vê derbarê de weke ku ji bo mesela Qesedê asayîş ça bê entegrekirin vê derbarê de wisa yani heta astekê hinek nêrînên hevbeş derketine.
Bu konuda K S D'nin durumu ve iç güvenlik güçlerinin nasıl entegre olacağı konularında bir aşamaya kadar kararlarda ortaklaşıldı. Özerk yönetime ait sivil kurumları, siyasi kurumlar, meclisler, kültür ve dil kurumları, ekonomi gibi bu konuların hepsine dair tartışmalar gerçekleştirilecek. Yine kapıların ve havaalanlarının durumu da konuşulacak. Her kurumun kendine has özellikleri var. Bu konularda bölgelerin yönetimleri ve meclisler sorumluluk alarak konuları tartışacaklardır. Sorumluluk ve görev alan bölge yönetimleri halkın meşru olan haklarını savunmalılar. Bunlar siyasi haklardır. Bunlar seçimlerle bölgede göreve gelen meclislerin ve yönetimlerin siyasi haklarıdır. Kendi temsilcilerini Şam merkezinde olacak kurumlara gönderecekler. Hükümete ve parlamentoya temsilcilerini yollayacaklar. İhtiyaç duyulan yerlere görevlendirmeler yapacaklar. Bölge meclislerinin birçok hakkı olduğu gibi dil ve kültürü savunma, örgütleme ve geliştirme hakları da olacak. Bu kararlar Şam'dan alınmayacak, bölge meclislerinden alınacak. Bölge yönetimleri bunu örgütleyecek. Nasıl yürütüleceğine onlar karar verecek. Bu hakların hepsi Suriye yeni anayasasında karara bağlanarak savunulmalıdır. Bölge yönetimleri yeni anayasaya göre hareket etmeliler. Hizmet kurumları da bölge meclis yönetimlerinin kararlarıyla hareket ederek çalışmalarını sürdürmeliler.
Bêguman hemû di destûra Sûrî ya bingehîn de jî bên misogerkirin, bên parastin. Yani rêveberiyên herêmî wê çerçeva destûra nû ya Sûriyê de tev bigere, ne tersî wê tev bigere. Her wiha saziyên ê xizmetê hene. Va saziyana hemû wê erkê erkê meclisên rêveberiyên herêmî bin, ew ê vê xebatê bikin, vî karî bikin. Cardî ji bo budçe diyarkirin, ji bo mijarên aborî cardî vê derbarê de bêguman em na vê dibêjin ku serwetên ku henî li vê derê.
Yine ekonomi konusuna gelecek olursak, buranın yeraltı ve yerüstü zenginlikleri olan su, gaz ve petrol Suriye'nin ulusal değerleridir. Bu adil, siyasi bir biçimde pay edilmelidir. Suriye'nin tamamıyla paylaşılmalıdır. Bölge halkı bu yeraltı ve yerüstü zenginliklerinden payını almalıdır. Bu konularda da ittifak sağlanmalıdır. Fakat bu kapsamda herhangi bir ittifak yapılmadı. Bazı kurumlar gibi özellikle geçiş kapıları, havaalanları, nüfus müdürlükleri, pasaport merkezleri gibi kurumlar merkeze bağlı oldukları için merkezi olarak yönetilecek. Bu kurumların ulusal bir rengi var. Biz de Suriye'nin bir parçasıyız. Bunlar ortak yürütülecek çalışmalardır. Özellikle bizim bölgemizde yürütülecek çalışma için bu geçerlidir. Bunu da önümüzdeki dönemde hazırlanan komiteler oturacak ve bu duruma dair kendi tartışmalarını gerçekleştirecek.
Bu kapsamda komitemizi ve önerilerimizi hazırladık.
Vêna jî em ê rojên pêş demê pêş vêna li hev bikin vêna nîqaş bikin
Kapı, havaalanı ve sicil gibi yerlerin detaylı tartışmalarını sürdüreceğiz. Bunun için bölge yönetimlerinin temsil düzeyi ve iradelerinin oluşması gerekiyor.
amade derbarê de ser van deran
Çünkü Kuzeydoğu Suriye'de yaşayan halkların kimliğini ancak bu şekilde savunabiliriz.
daxwazan derbarê de em ê bûne nîqaş bikin hemû em ê nîqaş ji bo wê yani di neticê de pêwîst e rêvebirên herêmî kimlikek wê hebe, îradek wê siyasî hebe ku bi wê rê em bikanibin nasnama gelê me û hemû pêkhatên Bakur Rojhilatê Sûriyê biparêzin û ew gelên me bikaribin heqê xwe rewa bi kar bînin, jiyan bikin.
Çünkü halkımız ancak bu şekilde kendi meşru haklarından yararlanabilir.
Niha ew îlana destûrî ya ku ez bêjin îlaneke demkî ye ji bo pênc sala ye. Ew îlanekî destûrî
Geçici Şam hükümetinin çıkardığı anayasa geçici bir anayasa ve sadece beş yılı kapsıyor.
mafên gelê hemû reng û pêkhateyên xwe naparêze.
Çıkarttıkları anayasa bütün Suriye'de yaşayan halkların haklarını savunmuyor.
Weke weke destûrekî ji bo rengekî desthilatê ji bo vê çê wisa yê ku ew çêkirin komîteyekî ji yek rengî ji grûpekî desthilatê ji rengê wan û wî rengî ew hişmendiya wan tamamen wê hişmendiya ew îlana yani di wan îlana destûrî de
Bu çok büyük bir sorundur. Bu tek rengi savunan sömürgeci bir anayasa olarak ilan edildi. Gerçekten de ortaya çıkan uygulamalardan böyle olduğu da görüldü. O anayasayı yapan komite tek taraflı bir düşünceye sahip olanlardan oluşuyordu. Şu anda Şam'da otorite olanlardan oluşuyordu. Öğrendikleri fikir ve zihniyetle anayasa ilanını gerçekleştirdiler. İlan edilen anayasada Suriyelilerin değişim siyasetine dair görüşü yok. Suriye halklarının bütün rengini temsil eden bir anayasa yok.
tevlîbûna Sûriya ji bo pêvajoya siyasî û veguhêz nîne.
Kimsenin hakkı o anayasada savunulmuyor.
Mafên va netewên Sûrî, pêkhateyên Sûrî hemû rengên xwe nîne.
Halklar isimlendirilmiyor. Suriye toplumunun hangi bileşenlerden oluştuğu anayasada yer alması gerekiyor.
Mafê kesî di wir de nehatiye parastin.
Sadece genel cümleler ile bazı şeyler ifade edilmiş fakat gerçeği ifade etmiyor.
Nav nayê kirin ku civaka Sûriyê çiqa pêkhatê van were navkirin.
Yine inançların ve ibadet edenlerin durumu var.
Têtine ne bi hinek cümleyên giştî hinek tişt îfade kirin lê ew rastiyê îfade nake.
Suriye'de birçok inanç kendi renkleriyle birlikte yaşıyorlar. İnançlar özgür bir biçimde olmalı ve siyasete dahil edilmemelidir.
Yek jî meseleyê baweriya di mijarê baweriyê de Sûriyê civakekî yekreng gerek bawerî tê de hebe.
Fakat Suriye Anayasası'nda Suriye'nin dini İslam olduğu farz ediliyor. Yine kanunların İslamiyet yasalarına ve kanunlarına benzemesi gerektiği belirtiliyor.
Û bawerî azad be, bawerî bi siyaset û desthilatê ve neyê girêdan.
Bunlar doğru değil. Biz sivil demokratik bir yönetim talep ediyoruz.
Wextê ku israr dikin, dibêjin, dikin, destûr pêwîst e ola İslamê Sûriyê İslam be.
Çok renkli bir yönetim talep ediyoruz. Bunların sağlanamaması elbette sorundur.
Ya da jî ya destûr, qanûn
Yine kadının durumu ve kadınların temsiliyeti ve savunması da anayasada kararlaştırılmalıdır.
teşrîa İslamî be. Ne ev
Kadınların örgütlülüğü, yürüttüğü çalışmalara dair bir yasa maalesef söz konusu değil.
ev em daxwaza dewleteke medenî dikin, demokratîk dikin, pirreng dikin.
Bundan kaynaklı ilan edilen anayasanın demokratik olmadığını vurguluyoruz.
Vana hemû pirsgirêk ya dî ji bo jin temsîla jin
Bütün Suriye halklarını temsil etmiyor. Yeniden bu anayasa gözden geçirilmelidir.
parastina mafê wêna di sazî û dezgehên taybetî wêna pêvajoya siyasî yê biryarê re Evana bi carekê rê jê re nehatiye dayîn.
Bu kapsamda komite oluşturulmalı ve gerekli olan yerler düzenlenerek yeniden yazılmalıdır.
Bu vê jî em bêjin yani ev îlana destûrî ne demokratîk e, pêkhatiye gelê Sûriyê temsîl nake, dibê careke dî temamîn ber çava re were derbaskirin, ji nû ve komîteyek bê çêkirin, ji nû ve tiştê pêwîst bê nivîsandin. Yani niha Sûriye ne tenê ji pêkhatiya Ereb pêk tê. Sûriye
Suriye sadece Araplardan oluşmuyor.
yani Ermenî Çerkesin, Sûriye Türkmenin civakekî rengereng e.
Suriye, Süryaniler, Kürtler, Ermeniler, Çerkezler, Dürziler, Türkmenler ve çok renkli bir toplumdan oluşuyor.
Yani em bibêjin Sûriye çerçeva Komara Erebî tenê wek komîte ev serê xwe siyasetekî înkarkirinê hemû pêkhateyên Tirk çandên înkar dike.
Biz Suriye'yi bu çerçevede Suriye Arap Cumhuriyeti olarak ele aldığımızda bu bile başlı başına halkları inkar eden bir yaklaşım olduğunu ortaya çıkartıyor. Bütün halkları ve onlara ait kültürleri yok sayıyor.
Di çerçeva çand û zihniyet û netewa Erebî de dixwaze bihedî.
Bütün halkları Arap kültüründe ve zihniyetinde eritmek istiyorlar.
Zaten ê ku bi va pêvajoya dema Partiya Baas ji salên şêst û yekê şon ve
Zaten bu bin dokuz yüz altmış bir yılından sonra eski Baas Partisi tarafından halklara karşı yapıldı.
ev hate kirin li serê hemû Sûriyê.
Bu büyük hataydı. Asimilasyon yaptı, inkar yaptı.
Viya jî xeteriyeke mezin bû.
Kürtlere ve diğer halklara karşı ırkçı siyaset yapıldı.
Asîmîlasyon çêkir, înkarkirin çêkir, gelek siyasetên dijî netewên dîtir pêş xistin, gelek projeyên qirkirinên siyasî, çandî ser gelê me pêş xistin, bi hezaran însanên me wek hemwelatî hatin girtin, wek însanên biyanî hatin dîtin û her wiha yani qedexeyên çeşît li ser çand, ziman, hebûn ya pirsgirêkên pêş dî Eger em dixwazin ew dem, ew pêvajo ji nû ve venegere, pêwîst em navekî ji bo civaka Sûriyê, ji bo zengîniya civaka Sûriyê em navekî wisa ji bo Sûriyê deynin nav.
Bu kapsamda soykırım projeleri hayata geçirildi. Yine halklara karşı siyasi ve kültürel saldırılar gerçekleştirildi. Yüz binlerce insan tutuklandı. Yabancı olarak değerlendirildiler. Kültür ve dile dair birçok yasaklarla karşılaştılar. Bu durum kendisiyle birlikte birçok sorun ortaya çıkarttı. Bu durumun bir daha tekrar yaşanmasını istemiyorsak Suriye halklarının zenginliğine göre ve toplumu kapsayacak yeni bir Suriye ismi kullanmalıyız. Suriye Cumhuriyeti, Suriye Devleti ve benzeri birçok ulus bu şekilde kendilerini isimlendirdiler. İsmi bu şekilde yeniden tarif edebiliriz.
Ev Komara Sûrî wek dewleta Sûrî ya gelek şeklî hatin ya me wisa ne yani ya rast ya baş yani me Komara Sûriyê Demokratîk zaten naveke wisa wê gelek guncav dixwazin Sûriyeke demokratîk reng wek Komara Sûriyê Demokratîk em dikarin ev pêş pê razî Teqe ew aliyê nîjadperest, olperest
Bize göre en doğrusu Demokratik Suriye Cumhuriyeti'dir. Böylesi bir isim daha kapsayıcı ve güncel olacaktır. Halk Suriye'nin demokratik ve renkli olmasını istiyor. Bize göre Demokratik Suriye Cumhuriyeti ismini herkes kabul edecektir. Sadece ırkçı ve kafatasçı dinci kesim bunu kabul etmeyebilir. Onlar kendilerinden başka kimseyi kabul etmiyorlar. Onlar bu fikri reddedebilirler. Böyle siyasi bir çevrede var.
qebûl nakin.
Fakat bu kapsamda siyasi bir düşünce Suriye'nin çıkarını savunmayacaktır.
Ew mumkin e bi vê hişmendiyê ew
Bu düşünce yapısı Suriye'yi parçalayıp dağıtacaktır.
siyasî hişmendiya siyasî fikrî bi wî şeklî ne di berjewendiya dewleta Sûriyê giştî de ye. Ew hişmendî bi xwe re wê Sûriyê têxe nav belavbûn û parçebûnekê. Niha tabii hinek gav têne avêtin, ew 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 çembera ku heyî hinek nuqteyên kontrolê tên rakirin, ew rêgirtin hinek vedibin. Piçek hinek jiyan normal dibe, xelk diçe tê.
Lê feqet bi rastî pêdiviyên xelkê
Tabii bazı adımlar atılıyor, var olan çember açılıyor, kontrol noktaları ve kapatılan bazı yollar açılıyor.
derman
Yaşam normale dönüyor, halk gidip gelebiliyor. Fakat bu iki mahalleye halen gıda, ilaç ve mazot gibi insani yaşam malzemelerinin girişi yasak.
probleme
Bu malzemelerin geçişine izin verilmiyor.
tu carî serê şêwaz
Bu da büyük bir problem ve sorunu kendisiyle getiriyor.
yani dixwazin şantaj tehdît wê
Şam iktidarı bu durumun kendisinden sorumludur. Kesinlikle hiçbir şekilde bu yaklaşıma girmemeliydi. Şantaj, abluka, tehdit gibi yaklaşımlarla hiçbir zaman bir sonuç alamayacaktır.
ne ev tax gelê Sûriyê ne beşekî bajarê Helebê de divê insan
Bu iki mahallede Suriye'nin bir parçası ve Halep'in mahalleleridir. Kendi özellikleri var. Bunu bilmeli ve buna göre yaklaşım sergilemeliler.
mijar insanî divê rê derhal vekirin hemû pêdiviyên xelkan pêş û re derbas û her niha
Bu konular insanidir. Yollar derhal açılmalı ve halkın insani ihtiyaçlarının karşılanması önündeki engeller kaldırılmalıdır. Halka engel olunmamalıdır. Bize de kimi bilgiler geliyor.
diwar hatina diwar têne gelek
İnsanlar geçici Şam hükümetine bağlı noktalardan geçerken tacize uğruyorlar. Kötü yaklaşımlar sergileniliyor.
têne girtin ne rast
İnsanlar yakalanıyor. Bu doğru bir yaklaşım değil.
berê rejîma Beas me digot rejîma Beas destpot diktator siyaseta xwe diyar
Daha önce Baas rejimiydi, biz diyorduk despot, diktatördür. Onların siyaseti belliydi. Baas rejiminin yıkılmasının ardından herkes rahat bir nefes almak ve rahatlayacağını düşünüyordu.
piştî rûxandina rejîma Beas bendê bû ku êdî gelê Sûriyê rehet hereket bike, dikare êdî azad jiyan bike, pêdiviya xwe lê mixabin hîna va pirsgirêkana şeklekî xirabtir
Herkes özgür bir biçimde yaşayıp ihtiyaçlarını karşılayacaklarını düşünüyorlardı. Fakat bu sorunlar Suriye'de daha fazla artmış durumda. Bu da şunu gösteriyor. Bazı gruplar Kürt halkı başta olmak üzere diğer halklar ile birlikte kendi özel kültürlerini, haklarını savunmalarını, kimliklerini korumalarını istemiyorlar.
eva diyar dibe ki gelek gelek alî naxwazin naxwazin gelê Kurd pêkhateyên tir cîhanê vekin gor mafê xwe biparêzin, gor nasnama xwe, kultura xwe jiyan bikin.
Bu gruplar tamamen tek renk ile Suriye'yi idare etmek istiyorlar. Kendi dışında olanları inkar etmek istiyorlar. Eski Baas rejimi dönemindeki yaklaşımları yeniden yaşatmak istiyorlar.
Evana weke ku diyar dibe va grûpana tamamen dixwazin bi yek rengekî Sûriyê îdare bikin, yên derve xwe jî cardî înkar bikin, pêvajoya rejîma Beas cardî vegerînin. Nava grûpana tamamen ê ku niha li derdor Helebê kom bûne, ambargo çêdikin, pirsgirêk
Halep'in etrafında olan ambargo uygulayan, sorun yaratan ve süreci baltalayan, çözümün öne çıkmasını istemeyen bu gruplar doğrudan Türkiye tarafından yönetiliyor.
weke ku pêvajoyê balta dikin, naxwazin û ev rasta rast
Türkiye onlara talimat ve perspektif veriyor. Aynı zamanda bu gruplar geçici Şam Hükümeti Savunma Bakanlığı içerisinde yer alıyorlar.
aliyekî dîtir ev grûp eynî wextê de di nav wezareta parastinê
Fakat geçici Şam Hükümeti iktidarı da bunlara müdahale edemiyor, ses çıkartamıyor gibi gözüküyor.
Wezareta Parastinê destek ser
Bu kapsamda geniş ve güçlü bir mücadele gerekiyor. Ulusal bir ordunun oluşturulması, Savunma Bakanlığı'nın ulusal bilinçle karar alma merkezi haline gelmesi için halen zaman gerekiyor. Bu bakımdan da bu şartları yerine getirecek bir bakanlık halen ortada yok. Bu şekliyle bu iki mahallemizde kendi savunma sistemlerini sürdürmeye devam edecekler. Bütün saldırılara ve baskı politikalarına karşı kendilerini savunacaklar. Savunma sistemlerini güçlendirip örgütleyecekler. Önümüzdeki dönemde demokratik bir anayasa yapılırsa, Suriye halklarını temsil eden ve savunan ulusal bir ordu kurulursa Suriye'de bu grupçuluk ortadan kalkar ve herkes Savunma Bakanlığı'na katılıp kimsenin can güvenliği sorunu kalmazsa o zaman bu yapılan bir Nisan Anlaşması ve içinden geçtiğimiz süreç açısından durum iki mahalle içinde yeniden gözden geçirilir. Bu şartlarda halkımız kendini savunmaya ve sistemini korumaya mecburdur. Bunu savunmak için de ne gerekiyorsa yapacaklardır. Halkımızın bu konuda iradesi ve gücü de vardır. Saldırı gerçekleştirildiğinde bu iki mahallede yaşayan halkımız bu iradeyi gösterdiler. Saldırılara karşı nasıl sokağa çıkarak güçlü bir iradeyi gösterdiler.
Hingê mümkün e car dî ev rewşa ku heyî û peymana yekî Nîsanê ji bo her du taxan ji nû ve ber çava re were derbas kirin. Lê di va şert û merca de mecbûr e gelê me wê sîstema xwe bi vî şeklî biparêze, çi gerek be jî ê bike ji bo wêna. Û gelê me xwedî helwest û îradeyê wê derbarê de nîşan dan ku dema êriş çêbûn çawa dakete kolanan li hemberî wê helwesteke bi îrade pîroz nîşan da. Niha pirsgirêka Sûriyê yek esas ew e. Desthilata Sûriyê ya berê ya rejîma Baas
Suriye'deki en büyük sorun iktidarda olan geçici Şam hükümeti de eski Baas rejiminin de kendi iradeleri ve bir görüş açıklıkları yok. Suriye'de ortaya çıkan sorunu çözme gücüne sahip değiller. Suriye içerisinde yer alan sorunu çözme güçleri yok. Bunu sürekli defalarca söyledik. Suriyeliler olarak karar almalıyız, irade olmalıyız dedik. Kendi sorunlarımızı kendimiz çözmeliyiz dedik. Bu kapsamda sorunu kendi içimizde tartışarak çözmek için bizim irademiz ve gücümüz tamdır. Maalesef geçici Şam hükümetinin bu konuda bir iradesi söz konusu değil. Açıkçası iradeleri yok. Etraflarında bulunan devletler onları çok fazla etkiliyorlar. Karar almalarını etkiliyorlar. Bunun için Şam'da olan iktidar siyasi alanda öne çıkacak. Halkın çıkarlarını, Suriye'nin çıkarlarını gözetemeyecektir. Suriye halkının bir araya gelişini sağlayamayacaktır. Herkesi kapsayan bir hükümet veya iktidar kuramayacaklar. Maalesef bundan kaynaklı çok sakat bir süreç var. Yarım yamalak devam eden bir durum ile karşı karşıyayız. Şu anda Şam'da bulunan geçici Şam hükümeti iktidarı bütün Suriyelileri temsil etmiyor. Çünkü birileri müdahale ediyor. Bütün Suriyelilerin katılımını engelliyorlar. İlk başta da söyledik. Örneğin Türkiye, Suriye'de siyasi İslam fikrini yaymayı amaçlıyor. İktidarı da bu şekilde dizayn etmek istiyor.
Bu güçleri iktidarda tutmak istiyor.
Desthilata Şamê
Onların yoluyla Suriye'yi idare etmek istiyor.
aliyên vê derbarê xwedî biryar.
Bu da bu şekilde olamaz.
Ku em xwe
Şam iktidarı ve burada rol oynayanlar bu konuda kararlı olmalılar. Biz Suriyeliler olarak kararlarımızı vermeliyiz.
vê derbarê desthilata Şamê bi gelê wan wan
Biz kendimiz sorunlarımızı çözmeliyiz. Bu kapsamda Şam iktidarı kulağını içeriden yükselen seslere vermelidir.
nava
Onlarla ittifak yapmalı, onlarla anlaşmalı ve onlarla diyalog içerisinde olmalıdırlar.
wekî diyar tê xebatên şeriyeta derva ku çawa şeriyeta derva bi xwe ji xwe re çê bike, derva jê razî bin. Na eger di vê derbarê de tu bixwazî razîkirina derva ji bo xwe çê bikî û nerazîbûna hindir hebe ji bo desthilatê, zaten êdî ew desthilat
Buradan da görülüyor ki Şam iktidarı diplomasi çalışmasına daha fazla ağırlık vermiş.
esas
Kendini bu şekilde dışarıda meşrulaştırmak istiyor.
eger civak
Dışarının kendisinden razı olmasını düşünüyor. Bu konuda dışarının razı olmasını sağlayıp içeride senden razı olmalarını düşünüyorsa zaten o iktidarın hiçbir meşruluğu yoktur.
lê mixabin gelên
Esas olarak hangi iktidar olursa olsun toplumun onu kabul etmesi ve razı olması gerekiyor.
firsetek
Toplum eğer onu kabul edip destekliyorsa zaten meşruluk kazanır.
rast
Bunu da ulusal bilinçle halkı ikna ederek halk ile birlikte yapar. Fakat halen geçici Şam hükümetinin Suriye'de yaşayan halkı temsil ettiğine dair bir yaklaşım söz konusu değil. Onlar da dışarıdaki ülkelere göre hareket etmeyi sürdürüyor. Şu anda geçici Şam hükümetinin elinde büyük bir fırsat var. Yeni bir Suriye yaratmak istiyorsa bu fırsatı iyi değerlendirmelidir. Bütün Suriyelilere kapıyı açmalı ve herkesin katılımı sağlanmalıdır. Bu vatanda yeni bir anayasa bu süreçte yazılmalı ve herkes buna dair düşüncelerini ifade etmelidir. Toplumsal sözleşmemizin olması gerekiyor. Herkesin hakkı savunulmalıdır. Ancak bu şekilde yeni bir Suriye'yi oluşturabilir ve yaratabiliriz. Şu anda birçok Suriyeli geçici Şam hükümeti tarafından bu sürecin dışında bırakıldı. Herkes özerk yönetimi ve K S D'yi Suriye'nin umudu olarak gördü. K S D ve özerk yönetim artık Suriye'de değişimin sağlanması için merkezi bir rol oynayabilir. Suriye, halkçı, renkli, demokratik ve merkezi olmayan bir yönetim modeli oluşturabilir. Bu kapsamda büyük bir umut söz konusu. Biz de bu umutlu yaklaşıma layık olmaya çalışıyoruz. Buna cevap olmak istiyoruz. Bu konuda ulusal bir görev ve sorumluluğumuz da var. Böylesi bir rol oynayacağız. Buna inanıyoruz. Zaman bu zamandır. Artık Suriye halkı geleceğini kendisi yazacaktır. Var olan güçler Suriye'nin geleceğini düşünmekte yetersiz kalıyorlar. Suriye'yi bu şekilde temsil edemiyorlar. Suriye halkı demokratik cephede birleşerek, birlikte mücadele ederek, bir araya gelerek emeğini, düşüncesini birleştirip demokratik merkezi olmayan bir Suriye'nin geleceğini garanti altına alacağız.
Demokratîk bêgel hev û nêrîna xwe Kedê xwe bike yek ku ev ê bikanibe misogeriya pêşeroja Sûriye Demokratîk nenavendî bike.